Hmm.
Throwing smoke. I'm defusing the bomb.
<laughs>
Harbi mi diyorsun?
Ninja Defuse. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan ve C S bir versus bir günlüklerinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Ali var.
Yine ben.
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Hack avlıyorum.
Tamam, sus şimdi. Abi videoya girdim diye, e, sesi kısıyorum çünkü C S'nin sesini gerçekten bayağı algılıyor. Ve ses kasamıyorum. Short'tasın değil mi şu anda?
Ee, emin değilim tam. <laughs>
Ee, acaba neredesin? Abi bomba kur bomba kurdu ya. Ee, bu arada arkadaşlar, ee, C S G O'da dur söyleyeceğim şimdi. Neredesin abi? Bu revolver şeye geldi silah. İşte kullanamıyorum bu silahı. Ee, ilk başta kullanabiliyordum. Ama bayağı nerf yedi yani silah. Çok değişti silah. Ee, hasar falan azaltıldı. Neyse zaten iyi oldu.
Sekmesi biraz arttı.
Herkes alıyordu abi. Herkes alıyordu. Çok iyi oldu. Hmm, çılgınlık yapım bir şey aldım. Tamam.
Let's go, people.
Bir dakika. Ee, tamam, bu yeter bana. Ne yapacağımı inşallah anlamamıştım. Ali.
Evet. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de hiç. Hayat nasıl gidiyor? Nasılsın?
<laughs> İyi valla. Evet. Düşündüğüm gibi. E, bu arada arkadaşlar, e, daha fazla C S G O gelmesini istiyorsanız da
Smoke.
<gasps> Nasıl önündeydim?
<laughs>
Abi.
Abi anlamıştım böyle olacağını. Ee, daha fazla C S G O gelmesini istiyorsanız videoya like, yorum atmayı unutmayın. Bu arada, e, çok güzel bir şey söyleyeceğim. Sizi çok ilgilendiriyor. Artık her hafta, bakın her hafta, e, bir, bir kişiye, e, bu bir versus bir günlüklerini alacağım. E, yoruma ben gelmek istiyorum yazabilirsiniz. E, Steam I D'nizi falan ya da Skype'ınızı yazabilirsiniz direkt. Her hafta bir kişiye, e, bir izleyicimi alacağım bu seriye. E, daha doğrusu yeni bir seri olarak devam edecek. Yani izleyicilerle bir versus bir versus bir diye. Neyse işte her hafta bir tanenizi alacağım. Yorumlara gelmek istiyorum yazabilirsiniz. Altında Skype'ınızı, yani iletişim bilginizi, e, vererek.
Deploying flashbang.
Abi,
Doğukan, Doğukan cicitleneceksin.
Throwing a grenade.
abi ne yaptım? Aa, abi ya niye bakmadım oraya ya? Gittim en, en bakılacak yere bakmadım.
Koş.
Neyse şimdi sana güzel bir şeyler yapalım. Ee, bu arada hiç, hiç skinim kalmadı. Ee, hepsini jackpot'ta falan hepsini kaybettim. Ee, tekrardan bir başlayacağım yani envanter dizmeye.
Let's get this done.
Bu sefer ama bir daha jackpot oynamayacağım yani, yemin ettim. Bir on kere falan girdim ben jackpot'a. Bir de hepsi, yani tüm envanteri girdim. Ya da böyle değerli eşyalarımı girdim böyle yüz liralık falan. Her seferinde de kaybettim abi. Jackpot pişmanlıktır yani. Bunu izliyorsanız da siz de başkalarının gazına gelip girmeyin sakın. Abi sen hep farklı yerlerden giriyorsun ya.
<laughs>
Gel az V S atalım abi. Hep,
Aslına bakarsan hep aynı yerden geliyorum.
hep, hep bomba kuruyorsun.
Tamam, senin nerede olduğunu biliyorum. Fakat seni çok değişik bir stille öldüreceğim.
Hmm.
<gasps>
İnşallah. Evet.
Abi şu an ağzım açık. Hadi kiti varmış bir de.
<laughs> Abi kiti otomatik alıyor.
Beleşçi.
Bu basit eğlence olduğu için galiba öyle yani, ben öyle biliyorum. Bak.
Aynen. Hadi biraz kapışalım.
Hadi. Zırhları falan işte otomatik alıyor.
Let's move out.
Flash nerede? Şunu da al, tamam.
Hadi gel.
Geliyorum. Sırf sen istedin diye geliyorum bak.
Bak ses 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 bile veriyorum gelmen için.
Evet, yanıltıcı bomba çok iyi.
Ana.
Hayır, arka arkaya ateşlemesinden o kadar belli ki yani. <gasps> Ben de vurdum, ben de vurdum.
<laughs> Bacağımdan vurdun ama.
Ben de vurdum.
Bacağımdan vurdun ama. <laughs> Neyse üç iki. Gel sen de bir eee, şey atalım.
Para kalmadı.
Eee, revolver. Ta Şu revolver silahıyla.
O ne? Ha, şu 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 tamam.
Tamam ama sadece revolver. Sen de revolver alacaksın.
Aldım.
Revolver versus A W P falan geçiş yok.
Ama bende kızıl A var.
Hmm, bir şey olmaz.
Okey.
Aa,
Kendine flash atan Doğukan'ın dramı.
tutturamadım. What the fuck?
Bu telefon telefon çalması sana da geliyor mu?
Hayır. Abi bir an
Bana sanki ev telefonu varmış gibi ses geliyor.
bir an bıçakladın sandım beni ya.
Abi bir saniye, bildiğin ev telefonu sesi geliyor.
Bence sizin ev telefonunuz çalıyor.
Bizim ev telefonu yok ki işte, sıkıntı o.
Aa. Abi
<laughs>
ya sen abi şu, şu şurada durmadın mı? Hatta oraya el bombası da attım tam kafanda patlasın diye.
Yerimi değiştirdim.
Abi ya. Ne kapışsak ne kapışsak.
Ne kapışalım?
Gel S S G al, tamam mı? Ama no scope.
S S G.
Dürbün açmayacaksın.
Tamam, bir saniye alayım.
Dürbün açarsan sesi duyuluyor zaten.
Tamam.
Tamam, dürbün açmak yok.
Allah.
Vurdum.
Vurdu vallahi vurdu.
Aa.
Bildiğin kör atış bu.
<laughs>
Hayır öl. O kadar geldim.
Abi abi reload.
Abi.
Doğukan'ın buradan hack olduğu belli oldu.
<laughs>
<gasps> Kaç kere vurmuşum?
İki ben aa canım var ya abi.
Y- Bir vuruşa giderdim.
Aynen. Çok çok yanında, bayağı yanından geçti. Hadi yine aynısı.
Tamam, S S G.
Abi çok yanından geçti böyle, hep kafanın yanından falan geçti.
Grab your gear and let's go.
Abi ya. Böyle, ama bayağı zor yani no scope atmakta.
Aynen.
Dur. Dur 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 dur. Duydum seni.
O zaman artık yerimi belli edebilirim.
Evet. Tahmin ettiğim yerdesin.
Bomba kurmak var mı?
Aa, bilmem. Olsun mu?
Hadi olmasın.
Abi bak yine yanın. Abi yine yanından. Vurdum.
Buradan...
<laughs>
Hayır. Hayır.
Ya. Neden? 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 <laughs>
<laughs>
Abi tamam, sen noscope'da benden daha iyisin.
Dürbünlü mü gele- gelelim şimdi?
Ee, istediğini al şimdi.
Tamam.
Let's go.
Abi ya. Yine aynı yerden gidiyorsun değil mi?
Yok. Sen uzun musun?
Bilmem.
Uzundan geliyor gibime geliyor. Uzundan geliyor gibime geliyor.
Aynen.
İşte gelmişsin uzundan.
Uzundan gelmedim ama. Abi sen beni orada görmedin mi?
Gördüm.
Ee?
İşte uzundan gelmişsin.
Hayır abi, ben uzundan gelmedim. Aa, uzundan geldim ben, doğru. Abi short'la uzunu karıştırdım.
This is what we trained for.
Short kısa.
Aynen. Bir de son el. Bakalım beş beş. dört beş. Eğer kazanırsam bunu güzel bir şey yapacağız.
Smoke weed every day. Tamam. Bıçak kapışalım mı?
Aynen onu yapacağız. Dur ama farklı bir şekilde.
Tamam.
Bayağı da güzel saracak yani.
Abi ses kasayım diye sessizlik oluyor. Ama sonra da video düşüyor. Videoyu izleyenler için ayıp oluyor. S- sıkılıyorlar da.
O da doğru. Tamam.
Hmm.
Throwing smoke. I'm defusing the bomb.
<laughs>
Harbi mi diyorsun?
NİNJA DEFUSE.
Abi bir sis attın var ya, bilgisayar bir kastı.
<laughs> Şimdi çok güzel NİNJA DEFUSE.
Alacağım seni.
Şimdi bıçağa geç, tamam mı? Ee, S V Gravity iki yüz. Tamam.
Tamam, bu ne alaka?
Zıpla görürsün.
Tamam da şey bıçak.
İşte bıçak.
Ha, jeton yeni düştü.
Abi bunny knife. Aa, niye zıpladım? Hadi mide gel mide.
Middeyim zaten.
Allah. üç H P.
Doğukan.
Efendim.
Ya neden hack kullanıyorsun? Bana bunu bir açıkla.
Hack. Aynen hack kullanıyorum değil mi ben?
Evet, hack kullanıyorsun.
<laughs> Aa. Hadi gel direkt mide.
C V'yi kapatsaydın. Yine mi bıçak?
Evet.
Aa bak ben onu unutmuşum.
Abi attığım sis bombası hala yere düşmedi. Yeni düştü. Abi ben şimdi, şimdi ayıp olmadı mı abi?
Şu duruşa bakar mısın?
Şimdi ayıp olmadı. Ben sis bombasına bakıyordum. Sen geldin arkadan bıçağı fırlattın. Hadi gel. Hadi gel. Hadi.
<laughs> Tamam.
Sen de ne yapacağız biliyor musun sen de?
Ne yapacağız?
Sen de pompalı.
Alayım.
Tekliye geçmek yok.
Okey.
Abi şey açık kalmış dur. S V Gravity sekiz yüz. Tamam.
Evet, S V'yi hala açık bıraktım. Belli oluyor buradan. Mermi çok sekiyor.
Yo yo yo.
Tamam yani artık yani söyleyebilirsin. Burada biz biziz. Yani hack oldum o kadar eminim yani.
<laughs> Aa, aa maç sayısı. Bakalım kim kazanacak. Sen kazanman için iki el üst üste alman gerekiyor.
Sense bir.
Aynen. Lan.
Yine mi pompalı?
Abi silahlar. Ha. Silahları yere attım. Üstüne sis bombası attım. Aynen yine pompalı.
Ama ben vurdum, ben vurdum.
G G.
Hayır, ben vurdum ya.
G. Yo yo. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hayır.
Ee, eğer size bu seride bulunmak istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Çünkü her hafta birinizi daha alacağım. Ee, sizleri seviyorum. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.